Merhaba arkadaşlar, ben Yağız ve bugün sizlerle Among Us videosu atacağız. En sonki videomu maalesef bir ay önce falan attım. Maalesef okul açıldığı için GG oldu ve Among Us şu an bir map'e girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu yani haftada hiç video atamayacağım desem doğru olur arkadaşlar. Şimdi Among Us'tan devam edelim. Arkadaşlar video uzun oldu, olabileceği kadar uzun yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu an biz crewmate'iz. Kötü oldu bu. Kötü. Imposterlık vermedi bir bölümümüzde de. Aslında verdi. Aha. Mavi tuşa bastı. Koyu mavi. Evet, imposter şimdi kim? Benim şüphelendiğim kimse yok. Ne yazıyorlar? Ya yazmayın küfür ya. Küfür yazdı biri. What? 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 Bak oyladı ya. Mavi oylayacağım ben. Arkadaşlar. Kamerayı bir açayım ben. Mi açayım. Büyük ihtimal donacak. Yine de bir açalım diyeceğim. Dondu galiba. Gir. Kamera aç. Bakalım ne diye. Hah, açıldı. Evet. Kim imposter söyleyin şimdi. Evet. Kim? Ay, left the game. Ben oyundan çıktım. Evet. Herkes skip yapmış. Geç yapmış. Bazıları da oyundan çıkmış. Skip at geçildi. Evet, devam edelim. Evet. Ben kameramı kapatacağım. Çok şey oluyor. Gördüğünüz gibi çok kasıyor. Heh, şimdi oyun normale döndü arkadaşlar. Aha, bastı yine mavi ya. Ya arkadaşlar, Dark Blue Void yazacağım. Oylayın arkadaşlar. Oylayın. Oylayın. Dark koyu maviyi oylayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 50 aboneye az kaldı. Evet, emek veriyorum arkadaşlar dediğim gibi. Neyse, devam. Evet, Dark Blue'yu herkes oyladığına göre iyi. <laughs> Bence Dark Blue bile imposter çıkıyormuş. Ki Dark Blue bence imposter değil. Evet, değilmiş. Evet arkadaşlar, devam.
Evet. Başladık. Şu siyahtan biraz şüphelendim. Yalancı gibi gözüküyor. Devam edelim arkadaşlar. Devam. Anam sarı çıktı. Yani sarı çıktı dediğim karşıma çıktı. Neyse biz de görev yapalım. Biz neden görev yapmıyoruz? Şimdi navigasyondaki 3 görev var. Navigasyona gidelim önce ya. Kafeteryada da var da. Evet. 2 tane vent var ya burada. Ya elektriği kestiler. Huy, huy, huy. Evet. Aha, ölü beden buldular. Bak kesin bizi oylayacaklar. Bakalım ne yazmışlar. Word. Biz de ne kim falan filan diyorlar. Biz de kim diyelim. Witch diyedik ya. Hu. Tamam. Oğlum ben neredeydim ya? Ha, navigasyon. Dur biz de yazak da. Paçayı kurtarak arkadaşlar. Navigasyon. Tamam. Güzel. Navigasyonun içindeydik yani. Günahımızı alamazlar. Aa, oyuncu oyundan çıktı. Wow, what mean last round? Hı. Adı H. Evet, 5 dakikalık bir Among Us. Şu an 5 dakika oldu. İyi, hadi devam edelim. It was black. Siyah diyor. Ben orange'dan biraz şüpheleniyorum. Bir dakika, ben yokum. Not. Şimdi de siyah değil diyor. Aha. What turuncu. Oyla turuncuyu. Oyladım istediğimi. Ya ama biri skip, biri siyah, biri anam ya. Evet, ben yine de turuncudan şüpheleniyorum. O yüzden oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Durun bakalım. Fırça mikrofon tamam. Tamam arkadaşlar. Yine kamerayı açalım. Belki donmaz. Kasıyor ya. Donmak değil de kasıyor. Tamam, kapatalım.
Belki kasmaz diye düşündüm ama kamerayı kapa. Hem yüzümü görmüş olursunuz, iyi işte. Ki bazılarınıza göre değil. Neyse, devam. Evet arkadaşlar, hala bulamadık. Vay, kaçıyorum. Aha, aha, dead body, dead body. Buldum. Buldum, buldum. Black and orange. Ay yanlışlıkla, tamam. Tamam, ver. Ana. Siyah ve kahverengi. Hayır, sadece siyahmış. Hayır, sadece siyahmış. Abi. Ya okumak istemiyorum yazılanı. Oyun çıktı. GG ha, GG oyundan çıkmış. Bize GG dedi ya. Ama ben öyle dedim ki. Neyse, start. Arkadaşlar evet. 5, 4, 3, 2, 1. Hele yeni telefonum olsun, kamerayı açıp oynayacağım. Ya kıymet ya, bir bölümde de imposter ver. Evet arkadaşlar. Abi bu ne ya? Imposter olamayınca hemen çıkın oyundan. Neyse, zaten çok fazla girip çıkarlarsa oyun onları bir daha oyun almıyor. Bir süreliğine. Turuncu mu? Bak turuncu seninle aynı şapka. Ay turuncu diyorum ya. Yeşil. Aha, kameradan izliyorlar. Aa, ya yeşilmiş ya. Neyse, bir elde öldük be. Bize hiç imposterlık vermesin bu. Neyse arkadaşlar, ben başka bir tura geçeyim. Yani boşuna beklemeyin. Evet arkadaşlar, yeni bir ele girdim. Girdik ele, yumurta falan filan. Evet arkadaşlar. Aha, impostor olma şeyini artıran renk, bir renk olduk. İyi arkadaşlar. Start. Start edin. Start. Ya. Start verin. Start vermezlerse çıkıyorum. Tamam. Hadi imposterlık ver bize imposter. Bir imposter ver be. Bir imposter ver hadi. Ya çıktı oyundan. Aha. Start start start. Ha. Tamam. Hadi bir imposterlık. Bir imposter. Bir. Ya kıymet arkadaşlar yine. Ya keşke 3 imposter olsa. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ya burada öldük Samsung. Ya telefon markası vermeyin. Yumurtadan şu an biraz şüphelendim. Çünkü bana baktı ama arkadaşlar biz ne yapacağız? Görev yapacağız. Ya elektrikale geldik ya.
Ya abi hiç sevmem burayı. Ana! Vent'ten çıktı. Vent'ten mi çıktı anlamadım. Ya ha ha. Yeni ele geçiyorum yine. Arkadaşlar çünkü zevki kalmaz yani. Zevki kalmadığı için durduruyorum yine. Evet arkadaşlar. Geldik. Abi ben buraya 4 kişilik diye geldim. 10, 4'te 10 değil ya. 4'te 4 diye geldim arkadaşlar. Neyse. Ne yapalım. Kısmet böyleymiş. 10 dakikalık bir video oldu. Hiç imposter olamadık. Evet, şu an izliyoruz. Ya bir bakalım imposter mı? Hayır ya arkadaşlar. 4 kişiyiz, bir kişi imposter. Oha çok hızlıyız lan. İyi olmuş bu. Çok iyi. Çok iyiyiz. Hızlı koşuyoruz. Bir imposter verseydim be. Videodaydık. Arkadaşlar Brawl Stars gelecek. Aa sabotaj. Elektriği mi kesmişler? Yok kesmemişler. Ya arkadaşlar ya. Sabotaj yedik. Sabotaj. Hayır. Ben buraya gelmem. Aynı yanlışlıkla çıktım. Bekle. Ben ne yapılacağını bilmiyorum. Ya orada aha beyaz bence. Beyaz. Beyaz ya da koyu mavi. Ana. Çekme görevi. Evet arkadaşlar imposter'ı koyu maviymiş. Beni öldürecek gibi hissettim. Öldürmüş. Okey. Aha. Şuradaki çöpleri boşaltalım. Evet. Task completed. Çöpler içinde elmas olan çöpler arkadaşlar. Evet. Imposter değiliz. Her zamanki gibi bakıyorum, bakıyorum. Reaktörde görevimiz varmış. Gidiyorum, gidiyorum. Bu ne? Ha 1, 2, 3, 4, 5, hayır. 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Lan tamam görevi tamamladılar. Abi ben şimdi şey yapılan yerde olduğum için beni suçlamasın bunlar. Olmaz. Neyse. Evet arkadaşlar Brawl Stars gelmesi için 50 like. 50. Anam anam report report report. Abi I found dead body yazacağım. Bak kesin beni atacaklar. Bak kesin ben dediler orada. Abi gitti player 1.
Abi beni suçlayacaklar. Adım gibi eminim. Çünkü hep böyle şeylerde ben atılıyorum. Niye ben? Niye ben? Niye yani? İngilizce olmadığı için mi? İngilizcem normal. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kanaldaki en uzun video oldu bu. Evet arkadaşlar. Bakıyorum. Ver, ver. Bir ben ver demedim. Ver. Ver. Ver, ver, ver. Abi ver, ver, ver. Ver, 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 ver. Neyse ver. Kim, kim, kim? Ya ben yine de bir kickleyeyim şunları ya. Kick. Ya adını bilmiyorum o adamın ya. Abi Cafeteria yazacağım. Kafeterya. Abi kafeterya diyelim ya. Ne diyor? Ya aman abi bu ne ya? Ya abi ben oynadım gitti ya. E diyor abi ben oynadım bunu. Bilmiyorum kim diye. Bak kesin ben oynadım. Ya abi ya kimse değil. Abi evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay, hoşça kalın.